Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi bazı cihazlarda hard reset atarken bu komut yok hatasına denk gelirseniz yapmanız gerekenler. Şimdi arkadaşlar bu pozisyondayken bunu kurtarıp normalde FRP ekrana hard reset ekrana çıkması gerekiyor. Şöyle yapacaksınız. Bazen arkadaşlar şöyle mesela ses yükseltmeye basılı tutuyorsunuz. On off iki defa tıklayınca bazı modellerde geçiyor. Geçmezse de şöyle yapıyorsunuz. On off'a tıklıyorsunuz. Gördünüz mü bakın. Bakın. On off'a basıyorum. Ses yükseltmeye basıyorum. Bu şekilde komut yok hatasını giderebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrardan yapalım. Mesela bakın şimdi bu cihazda bu işlem oluyor. Yani sürekli oluyor. Mesela şimdi bakın cihazı ben reset moduna alacağım. Şimdi basıyorum. Bakın şimdi komut yok. Bu tabletlerde çok başımıza geliyor. Bunu yöntemi göstereyim tekrardan. Bakın şimdi gene aynı hatayı verecek muhtemelen. Evet, bakın arkadaşlar Android komut yok hatası aldı. Bazı cihazlarda iki defa basınca oluyor. Bazılarında tek bir kere de basınca oluyor. Bakın on off tuşuna basılı tutuyorum ve ses yükseltmeye basıyorum arkadaşlar. Bu sayede komut yok hatasını da giderebilirsiniz arkadaşlar. Bu da cihazlarınızı hard reset moduna soktuğunuz zaman bu hatayı çok bazı cihazlarda vermekte. Bu şekilde bu hatadan kurtarabilirsiniz kendinizi. Bazı cihazlarda iki defa on off tuşuna basıp iki kere basıyorsunuz. Bazılarında bir kere basınca da geçiş işlemi gerçekleşiyor. Son kez gösterelim mi? Ben şimdi mesela cihazı format atacağım. Tabletlerde bu çok meydana geliyor arkadaşlar. Özellikle eski tabletlerde çok başımıza geliyordu. Bakın şimdi tekrardan format moduna sokacağım. Evet, böyle komut yok hatası aldım. Ses yükseltme, volume up artı on off. On off, bakın on off press and volume up. Tık. Gördün mü, geçti. Daha sonra bu parmağını çekiyorsun. Bu şekilde arkadaşlar cihazınızı komut yok hatasından kurtarabilirsiniz. Son kez anlatıyorum. <laughs> Videoyu yeni açanlar için anlatıyorum. Şimdi normalde cihazımızı sıfırlayacağız mesela. Bakın açtım.
Evet. Her ne hikmetse her seferinde komut yok hatası verdi arkadaşlar. Enteresan, bazen vermemesi gerekiyor ama verdiği zaman ne yapıyorduk? On off'a basılı tutuyoruz. Uzun süre basmayacağız arkadaşlar. Kısa. Bakın. On off press and on volume up. Ve arkadaşlar reset ekranı bu şekilde gelmekte. Yani işte zaten zaman geçsin diye hani tekrar tekrar yapıyorum. <laughs> Durum bundan ibaret arkadaşlar. Anlamayan varsa anlamadım desin, tekrardan anlatabilirim. Tekrardan video çekebilirim. Anlamadım diyen varsa arkadaşlar şey yapsın. Mesaj olarak anlamadım yazsın, bir daha anlatacağım arkadaşlar. Söz bir daha çek, bir daha anlatacağım bak. Anlamadım diyen varsa yazarken bir dakika dur. Bir daha anlatıyorum. Dur ya bak. On off tuşuna ve mesela cihaz sıfırlayacağız, tamam mı? Ekranda şifre var. Şifreyi sıfırlamak için ne yapacağız? Reset ekranına girmemiz gerekiyor. Ses yükseltmeyle on off'a basılı tuttum. Cihazımız bakın şimdi açıldı. Olmadı, bir daha yapıyorum. Bıraktım. Bu elim hala basılı kalıyor. Evet. Komut yok hatası tekrardan geldi. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bak on off tuşuna basarken tık. Gördün mü? O anlamayan arkadaş yazmadan önce bunu tekrar anlattım. Artık anlamıyorum diye yazmayacaktır herhalde. Evet. Durum bu kadar arkadaşlar. Yeter öyle. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bir daha anlatmayalım değil mi? Buradan istediğiniz reset bölümünü açabiliyorsunuz sonra. Power off diyelim, cihazımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Cihazlarla alakalı arkadaşlar sormak istediğiniz teknik servisle alakalı her türlü sorunuza cevap veriyoruz. Tamir konusunda yapamadığınız ya da işte merak ettiğiniz konular varsa sorarsanız teknik, yazılımsal her türlü konuda cevap vermeye çalışıyoruz. Kanalımızda zaten uzun süredir takip eden arkadaşlarımız var. Yani elimizden geldiğince arkadaşlar sorularınıza cevap veriyoruz. Boş bırakmamaya çalışıyoruz. Merak etmeyin arkadaşlar. Yani ne sorarsanız sorun, hiç fark etmez. En kısa sürede cevap verip, yani doğru bir şekilde cevap verip doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. Kanalımıza destek olmayı unutmayın arkadaşlar. İşlemlerimiz bu kadar. Herkese geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Akşama maç var. Bir maç izlemeye gidelim bari. <clears throat> Ali Elmelek neydi? Ali Elmelek miydi? Ali neydi o kullanıcı ismini unuttum ya. Galatasaray arkadaşımıza buradan selamlar. Konya'yı yendiniz yani. <laughs> Bu arada. <laughs> Fener'e de geçmiş olsun.